Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Genshin Impact'in yeni etkinlik videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bir yemek etkinliği duyurulmuştu. Sonunda geldi etkinliğimiz. Fakat tam olarak geldi mi gelmedi mi tartışılır birazcık. Şu şekilde etkinlik sayfamıza girdiğimizde bildiğiniz üzere bu etkinliğimiz gelecekti. Etkinliğin iki bölümü var. Bir tanesi yemek pişirme bölümü, bir tanesi de pişirdiğiniz yemekleri kendi evinizde bulunan karakterlerinize verme kısmı. Fakat bu karakterlere yemeği verme kısmı maalesef ki Serenitea Pot'a yeni girenler veya daha önce hiç kendi karakterlerini koymayanlar için geçerli değil maalesef. Çünkü biliyorsunuz ki Serenitea Pot şu anda bakımda ve bakımda olduğundan dolayı da hiçbir şekilde hani bir şey koyamıyorsunuz bir yere ve bu da çok büyük bir sıkıntı. Şimdi etkinliğimiz çok basit bir etkinlik. Zaten küçük bir prolog kısmı var. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. Etkinliğe giriş şartları zaten aşağıda şu anda gözükür. Bunları karşıladıktan sonra bu etkinliğe başlayabilirsiniz. Etkinlik detaylarımıza girdik. Ben zaten şu an iki tanesini yaptığım için hızlı bir şekilde anlatacağım. Zaten çok basit bir etkinlik. Etkinliğimizin bu şekilde kilitli aşamalarıyla beraber 7 tane aşaması var. Her bir aşama aynı olur diye tahmin ediyorum. Her bir aşamada sizden belirli malzemeler istiyor. Bu malzemeleri isterseniz toplayabilirsiniz, isterseniz de köydeki satıcılardan satın alarak elde edebilirsiniz. Aşağıda bir tane cook butonumuz bulunuyor. Buna bastıktan sonra yukarıdaki sırayla bu ibre oraya geldiğinde basmanız gerekiyor space'e. Bu kadar basit bir etkinlik. Ve altta da bir tane bakın barımız var. Bu bar biterse tabii ki de fail oluyorsunuz. Bu yüzden bunları doğru sırayla ve süre bitmeden önce tamamlamanız gerekiyor. Ardından da böyle bir eşya veriyor size. Bu işlemi totalde 3 kere yaptıktan sonra ilk gün bu şekilde bitmiş oluyor. Gerçekten çok basit bir etkinlik. Ve isterseniz gelelim karakterlere nasıl friendship arttırabilirsiniz o kısma. Dediğim gibi şu anda bakım olduğu için maalesef ki daha yeni başlayanlar ve karakter hiç koymayanlar için bu kısım geçersiz olacak. Fakat koyanlar için de zaten çok basit yine. Burada kullanmadığınız delicious olan yiyecekleri buraya koyuyorsunuz. İşte kaç tane yapacaksanız. Ardından cook dedikten sonra bu şekilde inventörünüzde karakterlere verilen özel yemek olarak ekleniyor. Bunları da gelerek herhangi bir friendship'i daha düşük olan maxlamadığınız bir karaktere gidip bu şekilde diyaloğa giriyorsunuz ve en üstte bakın zaten please try this diye bir butonumuz çıkıyor. Bunları da buraya submit dedikten sonra bu şekilde veriyoruz ve bütün olay da bu kadar bitmiş oluyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.